Genital iç dudak estetiği nedir? Genital iç dudaklar her kadında farklı görüntüye sahiptir. Genital iç dudaklar normalde dış dudakların içerisinde yer alır ve dışarıdan bakıldığında gözükmez. İncedir, arkaya doğru inceliği daha da fazlalaşır. Özellikle kadınlarda yaşın ilerlemesiyle veya doğumlara bağlı olarak dış dudaklar açılarak iç dudaklar daha görünür hale gelebilir. Veya doğuştan gelen iç dudaklardaki daha büyük görünüm. Biz buna fil kulağı tarzındaki görünüm de demekteyiz veya kelebek kanadı görüntüsü şeklinde de olabilmektedir. Bu yapı hastayı rahatsız edebilmektedir. Yani normal yaşantısını etkileyebilecek boyuta geldiğinde, özellikle sıkı şeyler giydiğinde, sıkı iç çamaşırı olabilir veya normal bir kot pantolonu olabilir. Hasta o bölgede bir sıkışıklık hissi hissettiğini bize söylemektedir. Ya da ilişki sırasında zorlanma, özellikle penisin vajinaya giriş esnasında bu iç dudakların fazlasıyla kıvrılması hastaya acı verebilmekte. Daha da önemlisi hastanın psikolojisini bozarak ilişkiden kaçmasına ve kendine olan güveni kaybetmesine yol açabilmektedir. Peki biz iç dudak estetiğinde ne yapmaktayız? Özellikle bu büyük görünümlü iç dudaklarda e, belli bir oranda kesim işlemi yaparak güzel bir estetik görünüm kazandırmaktayız. Bu şekilde hasta iç dudaklarının daha küçülmüş ve dış dudaklardan bakıldığında daha içeride olduğunu kendisi de fazlasıyla fark etmektedir.